Halkayı nasıl yapıyoruz? Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın ipimi bu şekilde aldım. Şu iki parmağımla buradan ipimin bu kısmını bu şekilde çaprazlıyorum. Çaprazladıktan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde çaprazladıktan sonra şöyle geçiriyorum elimi ve buradan ilmek alıp üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektikten sonra bakın bu kısım şöyle ayarlanabilir hale geliyor. Şimdi buraya fıstık yapacağız arkadaşlar. Başını bir kere doladım. Bakın burayı da bu şekilde tutuyorum. Buradan girip üzerine 1, 2, 3, 4, şöyle 5'li fıstık yapıyorum. İsterseniz dörtlü, isterseniz beşli. 2 çekmede fıstığımı çektim. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve tekrardan başını bir kere dolayıp buradaki halkanın içine giriyorum. Biraz halkamı küçülteceğim. Bakın bu şekilde ayarlanabiliyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5'li fıstığımı yine buraya yaptım. 2 seferde çekiyorum. Sıkılıyorum ve üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Bakın halkamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5'li fıstığımı aldım ve 2 seferde çıkıyorum. Bakın üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde toplamda 8 tane fıstık etrafına yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, toplamda 8 adet böyle fıstığımı yaptım. Bakın şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fıstığımı yaptım. Yaptıktan sonra şu orta kısmı arkadaşlar şuradaki ipi çekip birazcık sıkıştırıyorum ve bu orta kısmı şöyle küçültüyorum. Şimdi üzerine yine 3 tane zincir çekerek birleştirmemi yapıyorum. Bakın şuradaki fıstığımın dibinden bu zincirimin başlangıç noktasından göz kararı şöyle bir yuva bulup bakın şöyle kaydırıp burayı birleştiriyorum artık. Şöyle 8 tane fıstığımı yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane zincir çekip hemen şuradaki yuvanın içine doğru ipimi batıp kaydırıyorum. Şimdi köşeleri kurmaya başlayabiliriz. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Bakın bu aynı noktaya girip üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 tane. Trabzanımı buraya yaptım. Tekrar dolayıp aynı noktaya yeniden üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın kenarda 3 tane trabzan oldu. Üzerine 3 zincir. Tekrar doladım. Bakın aynı noktaya 3 adet üçlü trabzanımı yeniden kuruyorum. 2, Bu da 3. Bakın 3 tane kurdum. Şimdi buradaki noktaya başını dolayıp 3 adet yine üçlü trabzanımı kuruyorum. İsterseniz ikili de yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa ikili yapın. İnce ise benim gibi üçlü yapın. Şimdi burası bir kenar, orta, tekrar kenar kuracağım. Başını doladım. 3 tane trabzanımı yaptım buraya. Bir sonraki boşluktan girip buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 3 adet zincir ve yeniden aynı yuvanın içerisine 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3. Köşeleri bakın kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şu arkadaki ipimi de kesip içeride saklayacağım. Tekrar doladım. Bakın köşeyi kurdum. Bu kısma batıyorum. Yani bir sonraki orta kısma batıyorum. Buraya üçlü trabzanımı kuruyorum. 2, 3. Bakın köşelerden sonra bu ortaya 3 tane kurdum. Tekrar köşe yapıyorum. 1. Yani bir sonrakine battım. Yine 3 tane üçlü trabzan. 3 tane üçlü trabzanımı kurdum. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir, başını dolayıp aynı noktayı yeniden 3 adet üçlü trabzan yaparak köşemi kuruyorum. Bu üçüncü köşem. Bakın köşeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine buraya bakın şu araya batıp 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Sonra bu köşeyi yapıp tekrar buraya geleceğim. Aynı döngüyü tekrarlayacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ne yaptık bir göstereyim. Bakın köşelerimi yaptım. Köşelerde 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan, sonra şu ara kısma 3 tane trabzan ekledim ve yeniden köşeyi kurdum. Bütün köşelerimi yaptım. En sonda bakın bağlantı birleşme noktasına geldim. Köşemden sonra buraya 3 trabzan kurdum. Şimdi burada birleştirip ipimi keseceğim. Bakın burada 3 tane zincir yapmıştık başlarken. O 3 tane zincirin en tepesindeki zincire tığımı geçiriyorum ve buradan kaydırıyorum. Şöyle zincir çekmiyorum arkadaşlar. Direkt uzun bir İlmekle buradaki ipimi çıkartıp bu tarafa doğru sıkıştırıyorum. Bir üst sırayı yaparken bu ipi arada kaybedeceğim. O öyle kendisi birleşmiş olacak. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Arkadaşlar şimdi sırada beyaz ipim var. Beyaz ipimi alayım. Hemen ne yaptığımı da size göstereyim. Bakın buradaki motifimde olduğu gibi şöyle motiflerimi göstereyim. Şu beyaz sırayı yapacağız arkadaşlar. O beyaz sırayı ben şu şekilde yapıyorum. Bir tane zincir aldım. Hemen herhangi bir köşeden şuradan başlayalım. Düz yüzünden bu köşesinden başlıyorum. Bakın şöyle sık iğnesiyle battım. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı noktaya yine üçlü trabzanımı kuruyorum arkadaşlar. Üzerine 3 tane zincir, başını doladım. Aynı köşeye tekrar üçlü trabzanımı kurdum. Yeniden üçlü trabzan kuruyorum. Bu şekilde köşemde arkadaşlar kurulumumu yaptım. Şimdi başını bir kere doladım. Bu kenara arkadaşlar trabzanla geçeceğim. Hemen şu birinci trabzanın bakın şurada tepesindeki şu noktaya girip üçlü trabzanı kuruyorum. Tekrar doladım. Bir sonraki trabzana. Tekrar. Bu sırayı arkadaşlar hep trabzanların üstüne yapacağız. Bakın bu şekilde. Bakın sıradaki trabzana. Şurada kafanız karışabilir ama sayarak bu karışıklığı arkadaşlar düzeltebiliriz. Bakın şöyle olacak. Tuttum bu ipi. Sıradakine batıyorum. Tekrardan tuttum. Bakın. Battım. Şu trabzana battım. Şimdi bu zincirimin üstüne batıyorum. Şöyle aldım ve buraya şöyle ikili bir trabzan kuruyorum. Elimle de düzeltiyorum ayrık olmasın diye. Şimdi yeniden arkadaşlar bakın buraya battım. Şunun tepesine batıyorum. Burayı sakın atlamayın. Orası birleşim noktası olduğu için tek bir tane gibi duruyor. Şimdi bunun tepesine batıyorum. Evet. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi sayalım kaç tane olmuş. 2 tane bu köşede var. 1, 2. Trabzanlarımın üzerinde kaç tane var sayalım. Bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane trabzanlarımın üzerinde var. Şimdi başını bir kere doladım. Köşeye batıyorum. Buraya üçlü trabzanımı kurdum. 1. Tekrardan 2. Bakın 2 tane trabzanı yaptım. Üzerine 3 zincir çektim. Başını bir kere doladım. Yeniden üçlü trabzanımı kurdum. Bakın bu şekilde. Şu ipi de arkada yürüttük, kesebiliriz. Onu hemen keselim arkadaşlar.
Bu arada değerli yorumlarınızı aşağıya rica ediyorum. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Emoji dahi olsa bir tane olsun yorumunuzu rica ediyorum. Şimdi ben şöyle karıştırmamak için nasıl saydığımı göstereceğim. 1, bakın şuradan itibaren sayıyorum. Şu boşluktan itibaren sola doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle boşluklardan sonraki trabzan sayımız bakın burada 13 tane. Bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Bir 13 tane de trabzan bu tarafa yapıyorum arkadaşlar. Başını doladım. Bakın şu ilk trabzanımın şu noktasından girip başlıyorum. Hızlı bir şekilde yapayım. Video çok uzun oluyor. Zor zannediyorsunuz o zaman. Buraları hızlı geçelim. Bir tane daha gösterip diğer köşeleri kamera arkasında devam edeceğim. Bu arada beni Instagram sayfamdan takip etmeyi unutmayın. Hilalcee.blog ismim arkadaşlar. Instagram sayfamı da zaten aşağıya koyacağım ismini. Linkini falan da koyacağım. Tıklayıp gelebilirsiniz. Orada da çok güzel bir aile olduk. Sizleri de aramızda görmek isterim. Bakın bu şekilde geldim. Hemen doladım. Köşeye batıyorum. Çünkü bakın burada en son buraya battım. Köşeye de batıp böyle 1, 2, 2 tane de yaptım. Üzerine 3 zincir, tekrar dolayıp 2 trabzan yapıyorum. Aşağıda 3 trabzan yapmıştık köşelere. Beyazlarda 2 trabzan yapıyoruz. Sayalım bakın. Boşluktan sonrasını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane oldu. Biraz fazla <laughs> bağırdım sanki. 13 tane trabzan oldu. Kalan kısımları kamera arkasında devam edip geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün dört bir kenarını bu şekilde dolanmış oldum. Şimdi bu noktaya geldiğimiz zaman şuradaki zincirin tepe noktasından girip bu şekilde tığımla sağa doğru kaydırıyorum ve burayı birleştiriyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Üzerine 3 tane zincir çektim tekrardan. Başını doladım. Bakın buradaki şu trabzanımın tepesine batacağım. Şu anda bakın şunun tepesindeyiz. Hemen buraya batıyorum ve üzerine bu şekilde trabzanımı kuruyorum. Başını doladım. Köşeye girdim. Arkadaşlar bu şekilde 2 tane trabzan yaptım. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Ve tekrardan köşeye girip 2 tane trabzanımı kuruyorum. Doladığım başını bakın şimdi buradaki sıraya giriyorum. Şuradaki ilk trabzanın tepesinden batıp Burayı hep trabzan yapacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben bunu sıranın şu köşeye gelene kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın bu kısmı şöyle köşeye gelene kadar yapmış oldum. Şimdi köşede de yine aynısını yapıyoruz. Bundan sonrasını kamera arkasında devam edeceğim. Bakın iki tane trabzanı kurdum. Üzerine 3 zincir doladım. Aynı noktaya tekrardan batıp ikili trabzan yapıyorum ve köşemi böyle dönüyorum. Aynı işlemleri diğer sıralar için yapacağız. Başını bir kere doladım. Bakın bu ilk trabzanın tepesinden girip buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Ve buraya yine aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, burada ben bırakayım. Şu kalan kısımları dört kenarını şu başa gelene kadar tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimin böyle kurdum. Evet, modelimi bu şekilde kurduktan sonra tekrar başladığım noktaya geldiğim yerde bakın bu zincirin tepe noktasından ilmek alıp şöyle kaydırıyorum. Kaydırıp ister bir zincir çekin, ister şey yapın. Yani bitirirken bir zincir çekebilirsiniz ama aralarda zincir çekmeyip ipi arada kaybederseniz daha güzel olacaktır. Bakın bu şekilde arkadaşlar oldu. Şimdi kenarının süslemesini yapacağım. Arkadaşlar kenarı içinde bakın burada bitirmiştik. Şu köşeden başlayacağım. Köşeden hemen şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeğime bir tane sık iğne, ay zincir yapayım. Şöyle sıkılama zincirimi kurdum. Şöyle ilmeğimi köşeden aldım. Üzerine 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 olur, 5 olur, fark etmez. Aynı yere girip şuraya bir tane yuva yaptım. Şimdi bakın şu ilk trabzanın tepesinden bu şekilde girip arkadaşlar sık iğnesiyle batıyorum. 3 zincir. Bir tane boşluk atladım. İkincisine battım. 1, 2, 3 zincir. Bir tane atladım, diğerine battım. 1, 2, 3 zincir. Bir boşluk, diğerine battım. 1, 2, 3 zincir. Bakın. Bir tane boşluk atladım, diğerine batıyorum. Şöyle pirpir yapıyorum arkadaşlar. Diğer köşeye gelene kadar bir yapayım. Şöyle bir tane atladım, diğerine batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bakın. Bir tane atladım, şu diğerine batıyorum. Bu arada bu beyaz ipi de yok edebiliriz. 3 zincir. Bakın bir tane atladım. Tam şu köşeye denk geliyor. Oraya batıyorum. Zaten denk gelmiyorsa aşağıdaki trabzanların sayısında arkadaşlar bir yanlışlık yapmışsınızdır. Evet.
Şöyle. Şimdi köşede arkadaşlar direkt köşenin içerisine sık iğnesiyle giriyorum. İki tane böyle yan yana sık iğne oldu. Üzerine 4 zincir çekiyorum köşe olduğu için. Tekrar batıyorum. Dar gelirse 5 zincir çekin. Köşemi bu şekilde kurdum. Bakın ilk trabzanın tepesine direkt sık iğnesiyle batıp sıraya girdim. Üzerine 3 zincir. Bir tane atladım, diğerine battım. 3 zincir. Bir tane atladım, diğerine battım. 3 zincir. Bir tane atladım, diğerine battım. Bu şekilde bu köşeyi arkadaşlar buraya gelene kadar yapalım. Arkadaşlar diğer köşeye doğru geldim. Bakın şöyle yakından göstereyim ilmekleri açarak. Buraya battım. 3 tane zincir çektim. Tam da benim yaptığım gibi elinizde bir tane boşluk, yanındakini yapıyorum ve son trabzana denk gelmesi lazım. Sık iğnemi yaptım. Hemen köşeye sık iğnesiyle ikinci kez batıp 3 4 zincirimi çekiyorum ve tekrar aynı yere batıp diğer köşeye dönüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu noktada bakın şu ilk trabzanın tepesinde batıp 1 2 3 zincirimi çekiyorum. Bir boşluk, diğerine batıyorum. Bakın. Bu şekilde ben kalan iki kenarı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar köşeye geldiğimde başladığım noktaya tekrar geldim. Bakın burada bir tane boşluk bırakıp son trabzana batıyorum ve bu köşedeki kısma da şöyle kaydırıp battım ve arkada birer zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde çok güzel bir motif elde etmiş olduk arkadaşlar. Hemen hızımızı kaybetmeden bunu da kamera arkasında yapmıştım. Bunu da sizde yaptım. Bunları böyle kenardan birleştirmesini size göstereceğim. İstediğiniz şekilde birleştirebilirsiniz. Ben kendim nasıl birleştirdiğimi size şöyle hızlıca. Evet, ben birleştirmeyi beyaz krem renkli yapmak istedim arkadaşlar. Yani siz böyle renginizi ayarlarsınız. Hemen şöyle bir tane sık iğnesi yapıyorum. Ve motifimi aldım. Bakın motifimin şu köşesinden sık iğnesiyle batıyorum. Köşeden sık iğnesiyle battım. Üzerine bir tane zincir çektim. Ve diğer motifimi aldım. Bu niye odak problemi oluyordu arkadaşlar. Evet, sık iğnesi yaptım. Bir zincir çektim. Diğer motifimin düz yüzünden alıyorum. Pardon. Şöyle. Şurası ters yüzü. Bu kısım düz yüzü arkadaşlar. Ters yüzlerini birbirine şöyle yapıştıracak şekilde düz yüzleri de dışarı geliyor. Bakın burası ters yüzü. Şöyle göstereyim, yabancı arkadaşlarımız da izliyor. Onlar anlamıyorlar dilimizi. Bakın şöyle birleştirdim.
Köşeden diğer köşeye sık iğnesiyle batıyorum. Bir zincir çektim arkadaşlar, bakın şöyle zikzak şeklinde birleştireceğim. Tekrar birleştirdim. Şimdi şu aradaki bir tane iki sık iğne arasındaki boşluktan giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Karşı tarafın bakın aynı noktaya denk gelen sık iğnesinden, bu boşluktan, minik boşluktan giriyorum. Oraya da sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kendimden olan tarafa geldim. Bakın şuradan girdim. Buraya battım. Bir sık iğnesiyle. Üzerine bir zincir çekiyorum. Karşıdaki aynı noktaya denk gelen yuvanın içinden girip oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir. Kendimden yana olan bu ikinci kutucuğa geliyorum. Sık iğne, bir zincir, karşı taraftaki bakın en son battığım burasıydı. Bu kısma batıp bu şekilde sık iğne. Bir zincir, şöyle birleştireyim. Bakın sıra bunda, buraya batıyorum. Bir zincir karşıya. Aynı noktada aynı hizada çapraz karşılıklı sık iğneler yaparak araya birer zincirimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir zincir buraya battım. Bir zincir arkaya battım. Bir zincir buraya battım. Bu şekilde sonuna kadar yapalım. Şimdi buranın arkadaki aynı yere denk gelen kısmına da giriyorum. Bir zincir kendimden yana olan tarafa, bir zincir arkaya. Şunu alalım. Bir zincir. Şimdi bakın direkt köşeye batmayın. Şu aradaki bir tane olan birleşim yerini unutmayın. Oraya batıyorum. Buradaki birleşim yerim çözülüyor galiba. Şöyle. Bir zincir. Arkadaki bakın o birleşim noktasına. Şimdi bir zincir köşeye batıyorum. Bir zincir arkadaki köşeye. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekerek bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın açtığımızda böyle oluyor. Ben şurayı hemen keseyim rahat hareket etmek için. Arkadaşlar örgü çalışmamı tamamladım. Sizlerle beraber battaniye yapmak isterseniz nasıl birleştireceğinizi de gösterdim. Hırkalarda da bu birleştirme tekniğini kullanabilirsiniz. Köşelere geldiğiniz zaman yani diğer motifleri de nasıl birleştireceğinizi de kısaca söyleyeyim. Mesela arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın öncelikle yatay bir şekilde soldan sağa doğru her seferinde motiflerinizi birleştirin. Mesela bir sonraki sırada bu motif gelecek. Sonra da bu motif gelecek diyelim ki. Siz buradaki örgü birleştirmesini bu şekilde buralara böyle tamamlayın. Başa kadar artık ne kadar uzun olacaksa. Bakın bu kısımlar Ayrı kalacak. Bunlara hiç dokunmayın. Önce şöyle soldan sağa, sağdan sola, sağdan sola yapın. En son bittikten sonra bu sefer aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı şeklinde buraları birleştirirsiniz. Köşeye gelince de evet. Beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için ve dinlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü modeli videomda görüşürüz. Beni Instagram sayfam hilalceblog'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca da arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.